Gördüğünüz bu devasa Giza piramitlerinin her zaman böyle kahverengi ve basamaklı olduğunu mu sanıyordunuz? Yanılıyorsunuz. Antik Mısırlı mühendisler onları sadece bir mezar olarak değil, aynı zamanda göz kamaştıran birer optik illüzyon olarak tasarladılar. Peki piramitler ilk inşa edildiğinde neden parlıyordu? Sır bugün kaybolmuş olan dış kaplamalarında gizliydi. Piramitler Tura'dan getirilen kar beyazı, pürüzsüz kireçtaşı bloklarla kaplıydı. Bu parlak yüzey Mısır güneşini o kadar güçlü yansıtıyordu ki kilometrelerce öteden bakıldığında piramitler sanki elmas gibi parlayan tanrısal bir anıt gibi görünüyordu. Mısırlı mühendisler bu etkiyi yaratmak için piramidin eğimini ve yüzeyini inanılmaz bir hassasiyetle hesaplamışlardı. Bu sadece bir yapı değil, aynı zamanda Firavun'un gücünü ve Mısır'ın yenilmezliğini herkese gösteren dev bir görsel propagandaydı. Antik mühendislik sadece taşları üst üste koymak değil, aynı zamanda insan algısını şekillendirme sanatıydı. Daha fazlası için takipte kalın.